Bu ameliyatı yapmayı on senedir hayal ediyorum. on sene önce kursa katılmıştım ses teli hastalıkları ile ilgili. Şu anda dünyada en çok yapan ve tanımlayan kişi o kursta aslında ilk kez bu konuyla ilgili sunum yapıyordu. O kursta izledikten sonra dedim ki ya ben bu ameliyatı yapmalıyım. Bu ameliyata çok inanmıştım o zaman. Bu ameliyatı Türkiye'ye getirmeyi başardık.
Hastamız Çiğdem Hanım bundan üç dört ay kadar önce nefes darlığı şikayetiyle bize geldi. Bundan iki yıl kadar önce e, guatr bezindeki nodüller nedeniyle ameliyat olmuş. Bu ameliyat sonrası da ne yazık ki çift taraflı ses teli felci olmuş. Çift taraflı ses teli felci tek taraflı ses teli felcinden farklı olarak sadece ses kısıklığı yapmıyor. Ne yazık ki nefes darlığı da yapıyor. Bu nefes darlığı da bu problem olan hastaların hayatını çok belirgin olarak etkiliyor. Çiğdem Hanım da bir akademisyen hem de aynı zamanda bir mimar ve çalışma hayatı tabii bu nedenle çok etkilenmiş. Tabii ki sadece çalışma hayatı değil. Spor yapamıyor, yürüyüş yapamıyor. Hatta son dönemlerde artık evdeki bulaşık makinesini bile koyamadığını, ev işlerini yapmakta bile nefesi yüzünden zorluk çektiğini bize aktarmıştı. Aslında güncel tedavi ses telinin lazerle bir kısmının alınması. Bu gerçekten hastaların nefesini rahatlatan bir yöntem ama ne yazık ki sesin kısılması kaçınılmaz. İşte bu duruma yönelik bir tedavi arayışı olarak çift taraflı ses teli sinir nakli gündeme geliyor. E, bu ameliyat bugüne kadar dünyada beş ülkede yapıldı. Biz altıncı ülkeyiz. Avrupa'da dördüncü ülkeyiz. Türkiye'de de bu ameliyat ilk kez yapılmış oldu. Ameliyatın temel amacı ses telinin yeniden hareket etmesini sağlamak ve bu sayede hem sesin hem nefesin hiçbir kayıp olmadan yerine gelmesini sağlamaya çalışmak. Ameliyatta biz ses telinin, çalışmayan ses telinin kaslarını boynumuzdaki çalışan kasları ve sinirleri kullanarak yeniden hareketlendirmeye çalışıyoruz. Yeniden canlandırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de diyafram kasımızın, nefes alırken kullandığımız diyafram kasını ve boynumuzda yutmada görev alan küçük kasların sinirlerini ve kullanıyoruz ve bu sayede ses telini hareket ettirmeye çalışıyoruz. Ameliyat sekiz on saat süren, üç dört tane hekimin beraber çalıştığı yoğun, zor bir ameliyat aslında. Ee, hastalarda iyileşme hemen oluyor, nefesteki iyileşme. Sesin iyileşmesi ve nefesin kalıcı olarak iyileşmesi ise biraz zaman alıyor. Bunun nedeni de ses teli sinirinin yavaş yavaş iyileşiyor olması. Yaptığımız sinir naklinin dokuya yavaş yavaş ulaşıyor olması. Hastamız büyük bir ihtimalle altı ay sonra sesine de kavuşacak. Ses teli felci, ses teli sinirinin zarar görmesi sonucunda oluyor. Ses telimiz başımızdan başlıyor, şah damarımız boyunca ilerliyor, akciğerin önünden sonra tekrar guatr bezine doğru çıkıyor ve ses tellerine ulaşıyor. Bu yol uzun ve bu uzun yol boyunca yapılan herhangi bir ameliyat sırasında veya bazen geçirilen üst solunum enfeksiyonları, COVID enfeksiyonları sonrasında ses teli felci olabiliyor. Boyun fıtığı, guatr ameliyatları, akciğer ameliyatları, akciğer kanseri ve boyun şah damarı tümörlerinin kendileri ses teli felcine neden olabilir. Çift taraflı ses teli felcinin hemen hemen tek nedeni guatr ameliyatı.
Guatr ameliyatı sonrasında bu durum olduğunda hastaların hem nefesi hem sesi etkileniyor. Var olan nefes darlığı bazı hastalarda kalıcı delik açılmasına, kalıcı trakeotomi açılmasına kadar gidebiliyor. Tiroid ameliyatları tabii günümüzde çok sık yapılıyor. Ne yazık ki bu ameliyatların bazılarında çift taraflı ses teli felci olabiliyor. Bugüne kadar tiroid ameliyatına bağlı oluşan çift taraflı ses teli felcinde hastanın hem sesini hem de nefesini koruyan ve bunu geri getiren bir ameliyat yoktu. Ama bu ameliyat hastanın hem sesini hem de nefesini geriye döndürmeyi vaat ediyor. Ve bunu kliniğimizde ilk defa yapmış bulunuyoruz. Türkiye'de ilk defa yapmış bulunuyoruz. Umarım pek çok hastamıza da faydası olur. Çift taraflı ses teli felcinde ses bazen kendi kendine toparlıyor ve hastalar iyileştiklerini zannediyorlar. Veya bazen hekimler de hastanın iyileştiğini düşünebiliyorlar. Ve bunun sonucunda aslında hastanın nefes darlığı hafif de olsa var oluyor ama sesi iyi olduğu için bir şeyi olmadığını varsayıyor. Ama sonra yıllar geçtikçe, sigaraya bağlı, yaşa bağlı akciğer biraz zayıfladıkça, bazen de bir üst solunum enfeksiyonu geçirdikten sonra hastalar ölümün eşiğine gelebiliyorlar. Boğulma tarzında nefes darlıkları oluyor ve işte o aşamada acil ameliyatlar gerekebiliyor. Bazen de delik açmak gerekebiliyor. Her ne kadar e, az kişinin başına geliyor gibi görünse de aslında pek çok kişi bu riskle karşı karşıya ve başlarına geldiğinden de haberdar olmayabilir. O yüzden eğer hastalarımız tiroid ameliyatı geçirdikten sonra bir nefes darlığına sahiplerse mutlaka bu konuda çalışan bir kulak boğaz hekimine başvurmalı ve bunun tedavisini, çözümünü aramalılar.
Özel bir üniversitede e, hocalık yapıyordum. Bu zamana kadar iki yıl önce tiroid ameliyatı oldum. yedi ay sonra nefesim bir anda gitti. Zaten sesim öncesinde yoktu. En ufak bir eğilip kalkmakta bile çok e, nefes darlığı çekiyordum. Haftada bir acile gitmek durumunda kaldım sürekli. Bayağı bir doktora gittim. Ama hepsi artık bu ses tellerinin kalıcı felce döndüğünü, kapandığını, artık bundan sonra geri dönüş olmayacağını söylediler. Ya sesimden ya nefesimden feragat etmem gerektiğini, başka bir tedavi olmadığını, sesimin bu sefer gideceğini söylediler. Şu anki nefes almam bile benim için gerçekten çok güzel. Yani iki senedir hep daha değişik duyuyorum sesimi. Garip geliyor hep bana ama hatırlayacağım inşallah bundan sonra iyileşince. Bağırarak şarkı söylemek istiyorum.
Nefes, süper.